Halkevleri bulunduğu her yerde temel yaşam alanlarındaki hak mağduriyetlerine yönelik yürüttüğü mücadeleyle bu ülkenin yakın siyasi tarihinde halkın belleğinde yer etmiş güven verici hareket tarzıyla halkın içinde halklaşmıştır.
Bugün 20 Temmuz Cumartesi İkitelli Çocuk Şenliği'ni izliyoruz.
Eğitimden sağlığa, barınmadan ulaşıma kadar en temel yaşamsal ihtiyaçlarımızın paralılaştırıldığı bu ortamda Halkevleri siyasal iktidarın karşısında güçlü bir muhalefet çizgisi olmayı başarabilmiştir. Eğitim haktır, sağlık haktır, barınma haktır, ulaşım haktır diyerek temel talebimizin insanca bir yaşam olduğunu her fırsatta dile getirmiş, bu duruşundan en karanlık, en baskıcı dönemlerde bile taviz vermemiştir. Bizler her şeyin parayla alınıp satıldığı, faşizmin ve gericiliğin ülkede kol gezdiği bu dönemde meydanı AKP karanlığına terk etmeyecek, mücadeleyi büyüterek devam ettireceğiz. Eğitimin anaokulundan tutun da <clears throat> üniversite kapılarına gidene kadar cemaatlerin ve uzantılarının eline bırakıldığı bu ortamda yaz okullarını bir zorunluluk olarak görüp gönüllülük temelinde örgütlüyor, okumuş insan halkın yanındadır diyen öğrenci kolektiflerinden üniversiteli öğrenci arkadaşlarımız ve gönüllü öğretmenlerimizle 6 yıldır devam ettiriyoruz. Buna değinmişken üniversiteli arkadaşlarımıza ve gönüllü öğretmenlerimize yaz tatillerinden ödün verip bu ülkenin aydınlık geleceği için yaklaşık bir aydır çocuklarımıza annelik, babalık, öğretmenlik, yarenlik ettiniz. Hepinize Halkevi adına çok teşekkür ediyorum. Hepinizden kocaman bir alkış istiyorum onlar için. İktidarın eğitime nasıl baktığına özellikle geçen yıl yürürlüğe giren 4+4+4 eğitim sistemi rezaletiyle hep birlikte şahit olduk. Eğitimin özellikle AKP döneminde paralı, niteliksiz, tekçi, bilimsel olmayan yöntemlerle uygulanır olması bir tesadüf değil, planlı programlı olarak toplumu topyekün teslim alma projesidir. Bunun karşısında yeterli olmamakla birlikte yaz okulları bir modeldir, tarzdır, örnektir, her şeyden önce umuttur. Çünkü yaz okulları paralı değildir, bilimseldir, niteliklidir, öğretmenleri ücretli, maaşlı değil, gönüllü kişilerdir. Yukarıda bahsedilen AKP'nin toplumu teslim alma projesi ters tepmiş, baskıya ve yaşam tarzına müdahale noktasında kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısı genciyle bu ülkenin onurlu insanları AKP'ye uyarı niteliğinde bir duruş sergileyip faşizme ve gericiliğe karşı Taksim Gezi Parkı'nda on binlerce çapulcuyla iktidara ders vermiştir.
Değerli dostlar, biz AKP'nin siyasi karakteri gereği saldırılarına devam edeceğinden eminiz. Buna mecbur. Çünkü o karanlık diyor, halklar aydınlık. Suriye'den biliyoruz. O savaş diyor, halklar barış. AKP'nin yeni saldırı dalgasına karşı Gezi Parkı'ndaki paylaşımcı, özgürlükçü, eşitlikçi, dayanışmacı anlayışın artarak büyümesi gereklidir. Gezi Parkı direnişi göstermiştir ki halk birlikte hareket ederse hiçbir kuvvet karşısında duramaz. Sözlerime direniş süreci boyunca direnişin ruhunu anlatan o sloganla son veriyorum. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.